Efendim Aslı?
Efsun, kızım neler oluyor ya? Sizin klinik tetiği olmuş yine sosyal medyada. Emir'in yerine Ali gelmiş diyorlar. Ay nasıl söylemezsin bana böyle bir bombayı?
Ay sorma sorma, bana da çok sürpriz oldu yani.
E peki Emir biliyor mu sizin eski sevgili olduğunuzu? Kızım sessiz olsana bak.
Çalışıyorum. Odamda değilim. Kimse o durumu bilmiyor, bilmeyecek de.
Ay nereden bileyim ben ya? Emir geldi az önce, kafası bozuk. Dedim herhalde durumu öğrendi de kavga falan ettiniz.
Emir orada mı?
Evet geldi. Ay, ruh gibi atlardan birini aldı gitti.
Ha, tamam. Tamam ben de geliyorum hemen. Tamam.
Yemeğe gideceğiz, yemeğe.
Yine nereden buldun beni?
Aa, burası benim mekanım. Sen nereden çıktın?
Doğru. Senin arkadaşın yerine geldim.
Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Bana güvenmiyorsun değil mi?
Efsun, sana güvenmemi imkansız hale getirecek o kadar çok şey yapıyorsun ki.
Ay, hem güvenmiyoruz hem de kızgınız öyle mi? Ares, duyuyor musun oğlum? Bak ne diyor, duyuyor musun?
Efsun bak, sana daha önce de söyledim. Benim derdim babamla, seninle değil. Ayrıca senin çok işin vardır diye düşündüm. Ali Bıçakçı geldi. Belki ona İstanbul'u gezdirmek istersin.
Emir ben Antep'ten geldim. Nereden bilirim İstanbul'u? Asıl ortağım olarak beni senin gezdirmen lazımdı ama yapmadın. Sağ ol.
Biz artık ortak değiliz Efsun.
2 hafta daha ortağız, hatırlatırım.
2 hafta daha katlanacağım yani sana.
Hadi bakalım. Sen bana şehir turu attırmadın ama ben sana bir orman turu attırayım. Çıkışa son varan çürük yumurta. Yürü. Yürü.
Efsun Hanım'ın atını da hazırladık. Emir Bey'in yanına gittiler.
Tamamdır, çok sağ olun.
Tamam.
Aslı?
Ali?
Ali'cim, hoş geldin. Senin ne işin var senin burada? Nereden çıktın?
Ne kadar uzun zaman oldu. Gel, gel sana bir sarılayım.
Ay, ah, ne iyi ettin. Nasıl güzel bir sürpriz bu böyle.
Aslında İstanbul'a geldiğimden beri aklımdaydı burası. Hem böyle bir şehrin gürültüsünden, havasından uzaklaşayım istedim. Hem de seni göreyim istedim.
Ay ne iyi ettin, ne iyi ettin. Hoş geldin, hoş geldin.
Ya ne kadar güzel olmuş ya burası. Gel şurada oturalım biraz hadi.
Yok, olmaz. Olmaz, oraya oturamayız. Oraya neden oturamayız? Çünkü ben orada çekim yapıyorum. Tabii şimdi boş yere dekoru falan bozmayalım orada. Zaten gün gitmeden de benim çekimi tamamlamam lazım. Ali'cim, ben senden bugünlük iznini isteyeyim. Senin daha boş olduğun, daha müsait olduğun bir gün ben kliniğe geleyim. Tabii kliniğe geleyim. Hem seni ziyaret etmiş olurum, bir çayını içerim. Hem de benim şu kanalım için seninle röportaj yapmayı düşünüyordum. Onu hallederiz ha? Ne dersin?
Olur. Tabii. Hallederiz. Hallederiz de benim seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Öyle mi? Neymiş acaba o konu?
Konu Efsun. Geldiğimden beri bana çok garip davranıyor.
Ay Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, bu kız neden acaba böyle davranıyor? Ben de anlamıyorum gerçekten.
İşte ben de onu bilmiyorum. Onu tanımıyormuşum gibi yapmamı istiyor. Neden böyle bir şey istediğini de bilmiyorum. Ya ben onun eski cerrah olduğunu, eskiden sevgili olduğumuzu...
Ben nereden bilebilirim? Ali'cim ben bunu nereden bilebilirim? Bu kız belki de kendine tertemiz bir sayfa açmak istiyordur. Olamaz mı? Olabilir. Tabii ki olabilir. Aa! Aa! Ay! Ay aman! Ay bu güneş de böyle insanın gözüne gözüne böyle soldan sol... Ben sana gölü gezdireyim mi? Vallahi gölü gezdireyim sana. Bak bizim çok güzel bir gölümüz var burada. Bir çiftliği gez, atlarla tanış, onları bir sev. Ha? Ne dersin? Hatta sen önden git, gölü bir gez, gör. Ben şuraları toparlayayım sonra geleyim yanına. Ha? Bir çay içersin, kahve içersin. Ne dersin? Murat Bey! Murat Bey! Murat Bey, Ali Bey'e bir yardımcı olur musunuz?
Tabii. Bekliyorum seni.
Aa, tabii tabii ben şuraları hemen toparlayayım geleceğim. Hiç merak etme.
Nereden Murat Bey? Buyurun.
Efsun! Efsun, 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 Efsun. Emir nerede? Emir nerede?
Emir geliyordur ya, yoldadır. Yarış yaptık da tozunu attırdım. <laughs> Kestirmeden geldim.
Kızım ne diyorsun? Ali burada. Beni görmeye gelmiş, ziyarete gelmiş.
Ali mi burada?
Evet.
Nasıl burada ya? Emir onu görürse.
Biteriz, biteriz.
Aa, geldi, geldi, geldi. Tamam. Ben Emir'i gönderirim. Sen git Ali'yi oyala, karşılaşmasınlar. Sakın yürü.
Geliyor, doğal davran. Seninki geliyor, doğal davran.
Nereye kayboldun sen?
Ay amma yavaş çıktım be. Yani bu atı böyle binilmez Emir Bey. Haberiniz olsun.
<laughs> Hadi gel biz gidelim.
Aslı merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hadi, hadi Emir biz gidelim. Aslı'nın çok işi varmış. Hadi gel.
Ah, çok.
Çok çok hem bizi ekip barda bekliyor. İstersen yanlarına uğrayalım.
Ekiple falan takılmak istemiyorum ben. Ali Bıçakçı'yı falan görürüm şimdi orada.
Ya burada at var, saman var, ot var, kum var. Ne yapacaksın burada ya? Bak kişniyorlar, rahatsızlar senden. Gel gidelim biz.
Ya bir rahat bırakır mısın beni ya? Ben gidiyorum.
Dur, dur, dur.
Ne oluyor?
Madem gitmiyorsunuz, tamam madem gitmiyorsunuz o zaman bana yardım edin. Evet, ben bir peynir markası için çekim yapıyorum şurada. Benim modellerim olun, süper.
Yo ben hiç istemiyorum.
Aa tamam.
Modellik falan yapamam ben.
Hiç korkmayın, yüzünüz gözükmeyecek, sadece elleriniz. Sadece hiç korkmayın.
Harika. Hadi. Hadi hadi yapalım hadi.
Hadi, hadi gelin.
Yani gerçekten.
Hadi hadi. Peynir, cheese.
Aslıcığım yüzümü çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Hı.
Ay Aslı bu peynirler harikaymış kızım.
Değil mi?
Üzüm de çok iyi yedin mi hiç?
Yok ben yemem sağ ol.
Hı. Evet, biraz daha birbirinize yaklaşır mısınız? Evet, hadi Emir'cim. Efsun sen de.
Tamam, yetti mi? Yeter mi?
Emir sen de lütfen.
Yalnız Aslıcığım farkında mısın? Efsun peynirlerin yarısını gömdü bile.
Ne yedim? İki lokma bir şey attım ağzıma.
Yani çekilecek bir şey var mı bilmiyorum.
Aa, Emir'cim lütfen ama. Kadın girişimciye destek. Hem tonla peynir var, hiçbir şey olmaz. Ayrıca ben Efsun'umdan güzel model mi bulacağım, değil mi? Hadi. Şimdi Efsun sen elini yüzüme uzatır mısın?
Heh.
Emir sen de. Uzat uzat. Evet işte bu.
Oldu mu? Tamam mı? Çektin mi?
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Ay bak. Bak görüyor musun? Benim bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Emir'cim sen şu makineyi tutar mısın? Ben işimi halledip geliyorum.
Ne çekeceğim?
Efsun'un fotoğraflarını çekeceksin. Al. Çek çek Efsun'u çek. Doğal.
Çek hadi gel.
Tabii tabii çek. Ben hemen işimi halledip geliyorum.
Yani işi gücü bıraktı.
Hadi hadi.
Efsun'u ve peynirleri çekiyor.
Güzel çıkıyor muyum? İyi mi? Tipim iyi mi?
Çok iyisin.
Çuu. <laughs> Ay bak bunlar şey olsaydı, bunlar böyle böyle kulağıma takardım.
Takıyormuş gibi ya. Aa, iyi yakaladım.
<laughs> Ey hadi gel ben seni çekeyim şimdi.
Ha beni çekme ya.
Ya gel gel hadi gel.
Ya beni çekme, ben istemiyorum.
Gel otur şuraya. Otur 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 otur.
Hayır, yüzümü alma. Yüzümü alma.
Yüzünü niye alayım? Peynirleri çekeceğim. Seni niye çekeyim? Gel.
Hadi çek.
Hı. Sen flusun zaten. O net. Merak etme.
Tamam.
<laughs> Çek.
Ya niye çekiyorsun yüzümü ya?
Şş, çok sıkıcısın.
Böyle anlaşmamıştık.
Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkların orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel gel, çok güzel bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma, yeter ki bağırmasan, yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.